Sen de, sen de Rusya'dayken söylemedin anneye, sakladın beni.
Ya ben anne, ben anneme söylesem ne olur, söylemesem ne olur?
Sevgili var diye demedin.
Annemin tavrını biliyordum. Ben annemi yumuşatıp ondan sonra seni bir araya getirecektim. Ben seni Türkiye'ye getirdim de yalnız mı bıraktım?
Bıraktın?
Yanından ayrılmadım ki. Annemin yanına gittim, senin yanına geldim.
Ayrılmadın. Birkaç, birkaç gün önce seni bir hafta yoktu.
Bir oradayım, bir oradayım. Bir or Geçen dedi ya Seda abla, Kemal Sunal'ın filmi gibi oldu benimki. Bir oradaydım, bir oradaydım. Evet. Baktım olmuyor artık, ben ikna edemiyorum. Dedim Seda ablaya çıkayım, orada dedim ikna olursa olur. Ama olmuyor işte, olmuyor. Duvar gibi bir kadın bu. Ben bıktım senden ya. Ya anne, Allah rızası için yapma. Kalkalım elini öpelim, bu tatsızlık artık bitsin ya.
Sen neyin etkisinin kafasını yaşıyorsun oğlum?
Ben hiçbir şeyin etkisinde değilim.
Ya bırak bana bir şey anlatma.
Sen ama, sen ama beni etki altına almaya çalışıyorsun. Eskisi gibi alamayacaksın.
Oldu oldu.
Defol de ona, sus de ona, gitsin o zaman.
Ben öyle şeyler demem, sen de sakin ol ya.
Gitsin, ben onu görmek artık istemiyorum. Onu da bıktın, sen, sen bıktın, ben de bıktım, tamam mı?
Bak.
Gitsin o zaman.
Benim bıktığım nokta annemin inadı. Yoksa ben annemden bıkmadım ki. Ben annemin inadından bıktım. Sürekli inat.
Tamam.
İki senedir uğraşıyorum.
O zaman yap bir şey, yap artık.
Lan benim yapmadığım şey mi kaldı? Bak bana ikide bir erkek gibi erkek gibi deme.
Kaldığın yer çözemedin. Demek ki yapmadın, demek ki olmadı, demek ki daha fazla yapmak lazım.
Lan ben yapmaktan bıktım bıktım. Madem öyle o kadar hani geçen burada atıp tutuyordun ya.
Bunlar ev tutsun çabuk kovulurlar.
Madem öyle sen kendin kalk bir şeyler yap abicim.
Hep bağırıyorlar apartmanda.
Bir dakika dur.
Ben ikna edemiyorum. Ben düzeltemiyorum. Bu kadını fikrini değiştiremiyorum. Kalk sen bir şeyler yap bakalım fikri değişecek mi?
O zaman başka bir şey yap, tamam mı?
Ya ne yapıyorsun?
E al beni, götür beni, başka yere götür beni. Nerede onu yok, tamam mı? Yap bir şey artık.
Ben ailemi çiğneyerek seni alıp bir yerlere gidemem. Elinde sonunda o onayı verecek o.
Verecek.
Verecek abi, verecek. Ya öyle ya böyle verecek.
Hala, hala inanıyorsun sen, hala.
Caner'in Caner'in bilmediği bir şey var. on sekiz yıldır ben uğraşıyorum, alamadım.
He.
Hani öyleyse mesela iki tane, aynen.
Caner ümitle yaşıyor yazık, ne yapsın?
İki tane evlat verdi, torun verdi.
Sensin o.
Gene yanar, yaranamadı. Yani git de kendin yap diyor, kıza diyor. Yani <laughs> olmaz.
E, Ben şöyle anlıyorum, Anastasia burada bile olmasa götürüp dışarıda nikahı kıydıracak.
Ya onu yapar.
Çünkü ben mesela her bayrama gidiyorum, elini öpüyorum. Kadın e, e, kabul ediyor da te, sonra tersine yapıyordu mesela. E,
Hani bayram olduğu için tamam.
Ha, ha.
ben e, ben de her zaman mesela e, dedim ya, e, sonuçta anne
Mehmet'in annesi Ayşe Hanım'ın e, görüntüsü.
dokuz ayına e, karnına taşımış, o da çok şey yaşamış.
Canım benim ya.
Her zaman diyordum yani e, her şey bırak dedim, e, Allah senden razı olsun, böyle bir evladı dünya getirmiş, o da benim kocam.
Ya.
Yani o her zaman derdim ama yine de
İşte bu da bizde yok.
Ne yok ya?
Bu da bizde yok.
Ben,
Bizim Anastasia bunu demiyor işte.
Yo söyledi.
herkes gördü, ben birkaç
Burada
Ne zaman söyledi
söyledim.
canlı yayında söyledi.
abla? Ne zaman söyledi abla?
Aa ben duydum, çıkarttırırım. Not alın.
Birkaç kere söyledim.
No.
Çıkar, çıkartırın.
Anastasia dedi ki ben sizi seviyorum, sevmek istiyorum, bana müsaade etmiyorsunuz. Çünkü benim sevdiğim adamı siz doğurdunuz dedi.
Dedim.
Dedi, dedi bak bak dedi. Ben burada konuşulanları dinliyorum, ben sizi dinliyorum sabahtan beri. Her gün dinliyorum, sadece bugün değil.
Abla bizim...
Ya onun notunu alın. Anastasia Melek Hanım'a bunu söyledi.
Tamam versinler, sıkıntı yok da.
Ve teşekkür ettim e, büyüdüğü için.
Bir dakika anlatsın, anlat.
Evet, teşekkür ettim.
Ha.
Allah'a da teşekkür ettim.
Etti.
Herkes bunu gördü.
Etti.
Ama sen beni sadece e, kötü göstermek istiyorsun, böyle konuşuyorsun.
Aha ben işim gücüm yok, nişanlımı kötü göstereyim buraya.
Etti. Etti.
Evet.
Size dedi teşekkür ederim kaynanacığım dedi diyor.
Ya kırk yılda bir kere söyler abla, bak bu kadın her zaman söylüyor. kırk yılda bir kere
Ha onu.
Sen ablama, benim ablama söyledin, anneme söyledin mi?
söyler. Ben onun annesine, bir saniye, ben onun annesine, ablasına yapmadığım güzellik kalmadı benim Rusya'da ya.
Teşekkür ettin mi?
E buraya geldim, kızı da yalnız bırakmıyorum elimden tutup geldiği için. Ben daha ne yapayım buna sahip çıkmak için?
Bırakmıyorsun.
Nişan dedi, ona inat kalktım nişan yaptım.
Bırakmıyorsun.
Nikah dedi, yine ona inat yapıyordum, hastalandı, gitmek zorunda kaldım.
Ona değil, ona yok.
Gittin, bir hafta yoktu seni.
Ona kim oğlum?
Yalan dolan dolayı gittin.
Ya sen de ufak tefek şeylere takılma.
Ben takarım.
Bunların yüzünden biz kavga ediyoruz burada.
Ben dün de söyledim, küçücük şeyler bazen beni strese sokabiliyor. Ona yok. Anneme, aileme bunları söyleyeceksin.
Ben söylüyorum zaten, bıktım ama ayağına geldim, kapandım.
Ne güzel kavga ediyorsunuz.
Burada yalvardım, yakardım. Yok, buranın dışında da aynı mücadeleyi veriyorum ben. Olmuyor. Olmayınca ben ne yapayım, seninle uğraşamam anne.
Demek ki konuşma esnasında ona buna şuna sözleri kullanılıyor. Sen Anastasia'ya takılıyorsun ya buna şuna diyor diyorsun.
Diyor.
Caner'e bağırıyorsun. Bak oğlun da konuşurken kıza bir şey anlatırken ona dedi.
Evet. Tamam.
Ya bunda ne var ki zaten ya?
Komşun da, komşunun adı Meyrem, göre göre öğren işte, alışıyor onda.
Ya kullanılıyor bunlar.
Ya bunda ne var ki Allah aşkına, kötü bir şey var mı abla bunda?
Aha.
Tabii ki yok. Konuşurken kullanılabiliyor bu sözler.
Yok öyle bir şey. Alışmışsın onun ağzından yürümeye. O yüzden.
Alışırım tabii, o benim nişanlım, yakında karım olacak. Tabii ki de alışacağım ya.
Bak size bir şey söyleyeyim mi? Ki olmayacak da. Bir apartmanda veya bir sitede herhangi bir yerde bir daire tuttuğun zaman, ki site olmasın, hemen kapıya yönetim geliyor, polis geliyor.
He olmayacak, sen öyle zannet.
Bu bağırmalar, bu kavgalar hep devam edecek ya.
He.
Çabuk atılacaksınız.
Yo, Anastasia dedi ki sen varsan biz böyle oluyoruz.
Oradan oraya, oradan oraya.
Sen yoksan biz böyle değiliz dedi.
Evet.
Olacaklar. Hep böyle olduracağım onları.
Ya sen biz evlendikten sonra acaba benden benim dışında bu kızı görebilecek misin?
He.
Beni görürsün, sıkıntı yok ama dışarıda bir yerde. Ben senin evine de gelmem.
Yahu beni görmesine gerek yok ki.
Aha.
Öyle evlilikler var ki evlat doluyor, geliyor evde patlıyor. Hiç sıkıntı yok yani. Rahat ol sen.
Ben emin ol sana patlamam.
Mutsuz etme konusunda bana bırak.
Emin ol evde patlamam ben kimseye.
Orayı sen düşünme.
Sen hiç kafanı yorma.
Ben mutsuz ederim, sen rahat ol.
Patlarsam kendi evimde karımın yanında patlarım neye patlayacaksa.
Evet, kendime evinde, yani dairede değil. Kendime evinde, komşum da olmayacak, tamam mı? İstediğim kadar bağıracağım. İstediğim kadar.
Hı hı. Hemen kapıya atacaklar sizi ondan sonra.
Anastasia, ablan mesajında diyor ki e, gidiyorum bunları e, anneme anlatacağım. Çünkü sen sana sözümü geçiremedim, sen beni dinlemedin ama anneme bunların hepsini anlatacağım. Seni orada her gün ağlatıyorlar ve sen buna boyun eğiyorsun diyor. E, annene bunları anlattığı takdirde ne yapmayı düşünüyorsun? Yani annenin tavrı ne olacak? Kızacak mı sana?
Aa, O neler neler yapabilir. Çünkü o benim için ve ablam için anne sözleri yani e, kesinlikle biz dinliyoruz. Kesinlikle e, ne annem diyecek o yap, her şeyi yapıyoruz ve şu an nasıl bu olacak vallahi bilmiyorum. Belki çok kızabilir, belki ikna beni edebilir yani e, e, dön diye.
Evet.
Belki buraya gelip beni alacak. Vallahi bilmiyorum. Ondan ben diyorum hızlı Caner bir şey yaparsa iyi olur.
Ha.
Çünkü annem duramaz o zaman.
Evet, bunu merak ettim. Yani Anastasia da haklı. Bir an önce bir şeyler yapmazsak e, ablam annemi etkileyebilir. E, çünkü Elina gördü burada yaşananları. E, her gün bir olay, her gün bir olay. E, Elina Melek Hanım'ın yumuşamayacağının farkında.
Evet.
E, yani ya siz kaderinize terk edileceksiniz, görünen o ki, ya kendi kendinize bir şey yapacaksınız.
Ama herkes farkına vardı.
Sen de Caner haklı olarak diyorsun ki e, annemi arkama almam lazım. Bütün kapılar kapandı.
Evet abla.
E, annem beni reddetmiş gibi bir şey oldu. Hiç kimse seninle gör.
Bütün ailem etti zaten, bir o kaldı, o da etti galiba.
Çünkü o gün e,
Açmadığına göre kapıları.
Etsin artık.
annen fenalaştığında, senin hastaneye koştuğunda yengenin bile ilk söylediği buydu. Senin yüzünden oldu. En, en kötü şeydir bu, biliyor musunuz? Bir olayda birinin e, haksız yere suçlanması. Neden Caner yüzünden olsun? Melek Hanım e, kendini kasmasa, bu kadar stresin içine girmese, çocuğun niye omzuna böyle bir şey yüklüyorsunuz mesela? Neden senin yüzünden oldu?
Ya anlatıyorlar çünkü diyorlar ki ayrıl o kızdan vazgeç oğlum, dön ailenin içine. E dönmedikçe o kızla birbirlerine bağlandıkça insanlar onlara daha çok sevgisizlik besliyor.
Peki aile olarak şunu düşünmüyor musunuz?
İstemiyoruz.
Ee, bir delikanlıyı sevdiği, evlenmek e, vaadinde bulunduğu e, genç kızdan ayırdığınızda çocukta oluşabilecek yaraları düşünebiliyor musunuz?
Geçer geçer, hepsi geçer Seda Hanım.
Ben abla, ben burada
İşte annen hayata böyle bakıyor.
Geçer.
sözümü verdim. Anastasia buradan giderse, biz ayrılırsak, bir şey olursa Allah korusun, ben bir daha kimseyle evlenmeyeceğimi söyledim. Bak daha yirmi beş yaşındayım. Evlenmem abla.
Geç geç geç.
O zaman yap artık bir şey.
Evlenmem yani.
Evlenirsin, görüşürsün, konuşursun.
Biz az önce neyi söyledik, sen de söyledin. O beni kabul etmeyecek belli. Herkes bunu anladı. Sen de bunu dedin.
Edecek, edecek.
Ama sadece sen anlamıyorsun galiba.
Edecek. Edecek, edecek. Sen merak etme.
Akıl yetmiyor.
O edecek.
Anastasia sabırlı ol, tamam mı? yirmi sene bekle, belki fikrim değişir.
Ne alaka?
Bak bekliyor.
Tamam ben çok götüreceğim sizi oraya atacağım.
Bak bekliyorlar, sen de bekle bekle.
Yeter ya.
yirmi sene say, kırk yaşına geldiği zaman bak bir düşüneceğim. Kaç çocuk var?
Siz galiba, siz sadece konuşmadan bir şey yapmıyorsunuz, başka bir şey.
Durumlar nasıl?
Ama biz e, şey nişan yaptık.
Evet.
Nikah da yapacağız.
Doğru.
Tamam mı? Her şeyi yapacağız. Ama siz orada oturup bıdı bıdı devam edebilirsiniz. Bana ne?
Senin, senin geçinmeye gözün olsa, Olesa'nın dediği bir kelime var. O elbiseye Rusya'da ev alınır. Eğer senin gözünde geçinme olsaydı o kadar lükse kaçmazdın. Her şeyi idareli yapar bir yuva kurardın. Ama sen öyle yapmıyorsun.
Ne alaka? Yapmayacağım böyle. Ben lüksü yaşıyordum, lükse devam edeceğim, tamam mı?
Yapmayacaksın işte, o yüzden sonu yok.
Ben kral gibi yaşıyordum, kral gibi burada da yaşayacağım.
Ya anne.
Doğru doğru.
Caner de aynısı dedi, o da kabul etti.
Anne.
Demek ki yaşayacağız.
Bak senin anlamadığın tek şey ne biliyor musun?
Kendi Caner bitti.
Hani diyorsun yani şöyle böyle. Ben o borca girdiysem Anastasia ile birlikte ödeyeceğiz. İkimiz de çalışıyoruz, ikimiz de sağlıklı genç
Ne?
Evet.
insanlarız ya. Ya sen niye bu kadar kafana takıyorsun? Bir onay ver, karışma bak ben nasıl bir düğün yapıyorum sen seyret ya.
Ne? Duymadım, bir daha söyle. Duymadım, duymadım. Geçen gün demişlerdi ki bize ne, Caner çekti krediyi.
Ben bunu demedim.
Ablası dedi.
Aptal, tamam mı? Anlamıyor musunuz? Ben bunu demedim. Ablam dedi ve ablama tabii ki engellemiyor,
Ablası dedi.
Ne dedin sen?
tamam mı? Sadece bizi engelliyor. Size de engelledim.
Kime dedin?
Size dedim okula gidebilir misiniz artık? Öğrenebilir misiniz? Öğrenmediniz çünkü galiba.
İşte bu
Konuşturduğuna bak.
Sen de susup oturuyorsun.
Kaldırma beni ayağa.
anne.
Konuşma lan.
Ya kapatın şu mevzuyu ya.
Bırak şu kızı.
Ya neyini bırakacağım ya? Seviyorum, bırakmam ya.
Bırakacaksın. Bak bir kelimesi beni ne hale sokuyor.
Bırakmam abi, seviyorum, bırakmam.
Sürün.
Bıraktıram.
Sürün. İki tane ip yapar. Takar birini sana takmışlar.
Bir sen kalmıştın bana bu kelimeyi kullanmaya. Sağ ol.
Beraber gezersiniz.
Bir sen kalmıştın bu kelimeyi kullanmaya bana.
Güzel konuşun. Buraları basıyoruz Melek Hanım.
Ha tamam.
Basıyoruz ya, onun için duyulmuyor. Ne diyor diyorlar.
Ha tamam.
Ee, onun için daha başka sözlerle anlat, anlatacaklarını.
Ay.
Ee,
Yazıklar olsun, yemin ediyorum var ya.
Kuçu kuçusu var ya, bakıyor ne güzel.
Var ya sana harbiden yazıklar olsun be anne.
Beraber geçer gezersiniz oğlum.
Benim sana bu yirmi beş yaşıma kadar yapmadığım şey kalmadı be.
<laughs> Melek, Melek Hanım'a buraları basıyoruz düzelt dedim.
Gezersin.
Kuçu kuçusu var.
Kuçu kuçu. Kuçu kuçusu var ya.
<laughs> Ay öleceğim ya Rabbim. Kuçu kuçusu var ya dedi.
Beraber gezersiniz.
Kuçu... <laughs> Yumuşadı mı şimdi böyle?
Ha, yumuşadı yani, süsledim.
O, böyle olunca
Ha, ha. Küçük küçü var.
ya dedi ki Caner, biz dedi ikimiz de çalışırız. Her şeyin üstesinden geliriz.
Öyle.
Ha, gelecek.
Şuraya bir sandalye koyun. Caner git bir perküsyon çal biraz. Git bir şey yap. Hava yumuşasın. Bu nedir ya? On parmağında on marifet oğlun var.
O yüzden kaptırmamaya
Aman.
Ver ustam.
çalışıyorum.
Heh. Verin şuraya bir sandalye getir Melike ver çocuğum.
Burada çalayım mı? Sandalye mi?
Ha, düğününde göremedim. Şimdi göreyim bari çalsın.
Evet tamam.
Heh.
Geç otur abi, otur sen.
Çalsın çocuk.
Ama bizim dünyaya gelebilirsiniz, o bir daha yapar. Canlı göreceksiniz.
Sen var ya.
Ben yirmi senedir görüyorum zaten kızım.
Kızla var ya ayrılırsam emin ol hiç kimseyle evlenmeyeceğim. Bak bu, bunun altını çizin ha.
Evde kal. Aa, evde kal, karadul ol, ben bakarım sana.
İstediğini getir evlenmeyeceğim. Sağ ol Fuat abi.
Caner bize canlı yayında hünerlerini gösterecek. Böyle bir çocuk yetiştirmişsin.
Koy abi.
Bırak mutluluğuna baksın çocuk, hayatına baksın ya. Bırak.
Hazır mı? Açık mı abi?
Bravo!
Bravo oğlum, aferin annem.
Buyur hocam.
Şu, şu çocuğa hayatı zindan ettin ya. Yani bırak da evlensin çocuk. Ne istiyorsun?
Bir tane çocuğum da çok güzel keman çalar. Çok güzel hem de hocam. Nasıl dinleseniz böyle.
Bak bak bak. <laughs> Diyorum ki ben o arada Caner e, çalarken diyorum ki bak şu çocuğu bırakmıyorsun, mutlu olsun.
Evlat tabii canım, çok güzel.
E, çocuğumun kıymetini bildiğim için bırakmıyorum diyor.
Evet.